Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm dokuzuncu sınıf öğrencilerime selam olsun. Çok düzenli, disiplinli bir şekilde gidiyoruz. İlginizden dolayı da çok teşekkür ediyorum. M E B'i adım adım takip ediyoruz. Bakın birinci temadayız. Sözün inceliği temasındayız. Ve bu temadaki yaklaşık on on iki başlıklı konuların tamamını eksiksiz tek tek videolar halinde atıyorum. Yaklaşık on on iki video sadece birinci tema için gelecek. Her pazartesi, her çarşamba ve her cumartesi içiniz rahat olsun. Pazartesi, çarşamba, cumartesi saat on sekizde mutlaka video göreceksiniz arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Sınav anına kadar. Sınavda bile video var. Rahat olun olur mu? Ta ki sene sonuna kadar. E o zaman bugün ne yapacağız? İşte bugün birinci temada sözün inceliği başlığı altında dilin işlevleri var. Bence yeryüzünün en basit konusu. Dinleyin, geçin gitsin hocam. Bu kadar. Soru gelecekse yazılıda mutlaka ve yüzde yüz doğru yapacaksınız. Evet arkadaşlar, konu anlatımımız geldi. P D F'imiz geldi. Kasmaya hiç gerek yok. Arkanıza yaslanın. Şimdi dilin işlevleri ekranda, tahtada. Tamam hocam, altı yedi tane işlev. Tamam, güzel. Ya kardeşim ben göndergesel işlev diye başlık atıp altına sekiz on tane madde yazdığım zaman sadece senin vaktini çalmış oluyorum. Göndergesel işlevle ilgili ne sorabilir sınavda? Tipik olarak karşılığı ve örneği. Daha çok örnek sorulur değil mi? Göndergesel işleve örnek yazmanı ister ya da bu beş altı tane e, dilin işlevinin, altı tane dil işlevinin tamamına örnek verir. Hangileri olduğunu senin eşleştirmeni bulmanı ister. Çok net arkadaşlar bakın. Göndergesel işlevde amaç nesnel bilgi aktarımıdır. Nesnel bilgi veriyorsanız o göndergesel işlevde kullanılmıştır değil o an itibariyle, değil mi? Mesela diyor ki yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte. Tamam hocam. Cumhuriyet buraya sığmadı, ilan edildi diyor. Ya bitti bu cümle işte ya. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi diyor. Tamam, bitti. Ben bu cümleyle dili göndergesel işlevde kullanmış oldum. Yani şimdi bunu kasmaya gerek var mı Allah aşkına? Nesnel bilgi aktarımı. E tamam. E ben bunu biliyorum. Hiç problem yok. Tik attım geçtim. Göndermek, başka tarafa, karşı tarafa daha doğrusu bir şey aktarmak, bilgi aktarmak, bilgiyi gönderdim. Aklınızda kalsın, çok net. Heyecana bağlı işlev. E bu ne abi? Burada daha çok böyle duyguların ön planda olduğunu göreceksiniz. Duygular, böyle bir gaza getirme, heyecanlandırma. Ne gibi hocam? Eyvah mesela. Eyvah, eyvah derse yetişemedim diyor mesela. Derse yetişemedim. Eyvah, derse yetişemedim diyor. İşte bu da çok bariz bir nedir hocam? Heyecana bağlı işlevdir. Allah aşkına kasmaya gerek yok. Bakın gayet net gidiyoruz arkadaşlar. Duygu ve heyecanı dile getirmek var. Duygular burada ön planda. Peki alıcıyı harekete iş, getirme işlevini, geçirme işlevinde ne olacak? Ya alıcıyı hareket... Ben kardeşim alıcıyım. Sen konuşuyorsun, ben dinliyorum. Şu an ben alıcıyım ya da ben konuşuyorum. Sen dinliyorsun. Sen alıcısın. Karşı taraf alıcı. İletişimin ögelerini biliyoruz. E yani hocam ne demek istiyorsunuz? Ya alıcıyı harekete geçirme Allah aşkına bak şimdi. Direkt örnek yazacağım. Diyor ki beni Dikkatlice, aman dikkat, beni dikkatlice izleyin diyor. Herkes beni dikkatlice izlesin arkadaşlar. Beni dikkatlice izleyin. Yani izle diyorum, izle, bir, bir anda harekete geç, bir dön bana, bir bak, beni bir dinle. Burada karşı tarafı, seni, alıcıyı ne yaptım? Harekete geçirdim. Bu kadar basit arkadaşlar. Kasmaya gerek yok. Kanalı kontrol işlevinde ise mümkün mertebe iletişimin gerçekleşip gerçekleşmediğini kontrol etme durumu vardır. Mesela beni anladınız mı? Bu ifade bariz bir şekilde bunun örnektir. Beni anladınız mı? Ya iletişim gerçekleşti mi? Kanalı kontrolden kastımız tam anlamıyla bu arkadaşlar. Tikler havada uçsun. Hadi şu ikisine tik atayım da onlar da yalnız kalmasınlar. Dil ötesi işleve baktığımız zamansa dille alakalı bilgiler verecek bize. O dille alakalı bilgi aktarıyorsan ona dil ötesi işlev diyoruz arkadaşlar. Ne olabilir? Mesela sıfatlar. Sıfatlar isimlerin dikkat, isimlerin önüne gelerek onları niteleyen, aman dikkat ve belirten sözcüklerdir. Niye bu tanıma girdim bilmiyorum. Vallahi kendimi yaktım yani. Videoyu uzatmayayım dedim ama yaktım. Evet. Sıfatlar isimlerin önüne gelerek onları niteleyen ya da belirten sözcüklerdir. İçiniz çok rahat olsun arkadaşlar. Burada da problem yok. Ya sanatsal işlev. Abi burada da tutacaksın, bir şiir patlatacaksın. Karacaoğlan'dan gelsin. Karacaoğlan vari bir şiir gelsin daha doğrusu. Hatta şiiri şu an yazayım mı? Vallahi bak aklımda bir şey yok. Aklımda herhangi bir şiir yok şu an. Direkt söyleyeceğim bir şiir yok daha doğrusu. Burada söyleyeceğim. Bir tane şiir uyduracağım. <clears throat> Karacaoğlan vari dedim ya. Böyle ela gözlü benli dilber falan filan tarzı bir şey olsun. Sal, şu an tamamen uyduracağım arkadaşlar şiiri. Yazıyorum. Vallahi yaz bak tamamen sallıyorum. Sallıyorum şu an tamamen. Diyor ki ya da bunu sözlü olarak aktarayım hadi. <clears throat> Sevdiğim bugün çeşmede neden yok idin? Vay güzel bak, halk edebiyatı şiiri. Yok idin çok iyiydi. Yani sevdiğim çeşme, çeşme tamam. Sevdiğim çeşmede. Çeşme güzel, tam böyle köy havası. Yok idin. Çok iyi. Gözlerim yollarda. Gelmez mi ola? Oba abi içimden Karacaoğlan çıktı. Vallahi bak içimden adeta bir Karacaoğlan çıktı. Sevdiğim çeşmede bugün yok idin. Gözlerim yollarda. Gelmez mi ola? Elinde testiyle suyu dolduran, yanından geçsem beni tanımaz mı ola? Oba. Arkadaşlar ben bu işi bırakıyorum artık. Evet, son videomuz arkadaşlar. Ee, şair olmaya karar veriyorum. Halk şairi olacağım. Cönklere yazacağım. Cönk. Böyle cönklerin üzerine yazarak gideceğim. Ceylan derisine eskiye dönüyorum arkadaşlar. İslamiyet öncesine gidiyorum. Evet tamam. Şiirsel işte bu abi işte bu. Şiir. Herhangi bir şiir yaz geç. Bu kadar basit. Allah aşkına nedir yani bu, ötesi yok bunun. Altına bir şey yaz, üstüne bir şey yaz. Eh, hiç gerek yok. Şimdi biz baş harflerinden bir akrostiş bulalım arkadaşlar. Dilin işlevlerinin tamamını daha doğru sayabilmemiz için. Bir kere G harfi var. Bunu da bu arada şimdi yapacağız arkadaşlar videoda. G harfi var, H harfi var. Hani göndergesel, heyecan, alıcının A'sı var. Kanalı kontrol var. Tamam. D var. Dil ötesi işlev. Ş var. Şiirsel işlev. Şöyle bir bakıyorum. Şakkadanak diye bir şey çıkıyor oradan. <laughs> Şakkadanak o ne be? Peki ne olabilir mesela? Kaş çıkabilir. Kaş. Kaş olabilir. Daha olabilir.
Kah. Oradan bir akrostiş bulmamız lazım. Cepte kalması lazım arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Ah desem. Gah Kadeş. Hmm, güzel. Gah Kadeş. Evet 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 evet. Kadeş anlaşması var biliyorsunuz, zamanında yapılmış. Kadeş anlaşması. Ona bir gönderme olsun. Gah Kadeş bitti. Gah Kadeş. Abi bu kadar. Gah kardeş gibi aklınıza kalsın. Gah Kadeş olarak gelsin. Tekrar gah kadeş. Çok iyi be. Şu an uydurduk. Vallahi şu an bulduk. Tamam. G göndergesel. A alıcı harekete geçirme. H heyecana bağlı işlev. K kanalı kontrol. E D zaten dil ötesi işlev. Şey de şiirsel işlev. Bence çok iyi. Bakayım daha yaratıcı bir şey olabilir mi? Gah kadeş çok iyiydi bu arada. Çok iyiydi bu arada. Bakayım şah. Şah da olabilir. Fark etmez. Gah kadeş bende kaldı abi. Gah kadeş bende kaldı. Kadeşgah. Ha, kadeşgah da olabilir bak. O da fark etmez. Baş harfleri olsun yeterli. Süper. Gah kadeşe saygı duyuyoruz. Dilin işlevlerini bitirdik arkadaşlar. Tekrar ediyorum. dokuzuncu sınıfların birinci temasında yer alan yaklaşık on on iki tane konu var. Her biri için videolar ayrı ayrı gelecek. Tek bir ünite videosu atmayacağım. Tek bir ünite toplu video attığım zaman arada kaynayan çok konu oluyor. Yani dil işlevini anlatıyorsun ama öğrenci onu kaçırabiliyor, arada kalabiliyor. Bu kadar üzerine duramıyorsun, detaya giremiyorsun, yüzeysel geçiyorsun. Aman dikkat. O yüzden ünite olarak video atmıyorum biliyorsunuz ben yıllardır. Şimdi hiç atmıyoruz zaten. Bu sene inanılmaz da detaylı gidiyoruz. İçiniz çok rahat olsun. Konu konu iki üç konuyu birleştirdiğim video bile çok az göreceksiniz. Hep böyle tek videolarla gideceğiz. Aman dikkat. E o zaman dokuz sınıflar pazartesi, çarşamba ve cumartesi görüşmek üzere. Saat on sekizde her zaman ta ki sene sonuna kadar. <coughs> Tamam, içiniz rahat olsun. Biraz da hastayız ama inşallah çok yansıtmamızdır, yansıtmamışızdır size. Konuşamadım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanala. Yorumlarda bir toplanalım. Ne kadarız, kaç kişiyiz, bir kişi yoklama alsın mutlaka. E o zaman haydi görüşmek üzere.